Seyhan Belediyesi'nde yaşanan temizlik sorunu ne aşamaya gelindi? Bunu konuşacağız. Oya Hanım seçildiği günden bu yana aldığı en büyük şikayet ve sorunların başında çöp toplaması ve sokak ve caddelerin temizliği geliyordu. Bununla alakalı da sürekli en azından yeni yılbaşını bir görelim. Ee, orada müteahhit firmayı değiştireceğiz ve yeni firmayla birlikte gereken nizam ve intizam sağlanacak diyor idi. Bununla alakalı da yaşanan süreci hep birlikte izliyoruz. on Aralık'ta zaten ihale yapılmıştı, çöp araçları ihalesi. bir milyar yetmiş iki milyon liraya İstanbul firması Standart Katı Atık Çevre Denetim Danışmanlık Temizlik ve Sanayi Limited Şirketi almıştı. Bunun en bariz örneğini de bu yeni yılla birlikte şöyle gördük. Çöp araçları değişmiş. Artık e, asfaltlara veya yola e, çöp suyu akıtmıyor. Bu önemli bir ayrıntı. Gelelim diğer yenilikler neler olacak? Her mahalleye birer afiş asılaraktan o mahalleyle alakalı çöp toplama saatleri belirlenecek. Vatandaşlar da o çöp toplama saatinin yakın civarında çöplerini çöp konteynerlarına bırakaraktan çöp aracı geldiğinde tüm çöpler alınmış olacak. Bu sayede çöp konteynerlarının yanında çöp birikintileri de ortadan kalkmış olacak ki bununla alakalı da bazı şikayetler var. Çünkü yetersiz kaldığıyla alakalı e, muhtarlardan olsun, vatandaşlardan olsun şikayetler geliyordu. Bunun da önüne geçilmiş olacak ki çöp konteynerlarıyla alakalı da bir devrim niteliğinde yeniliğe gidiyorlar. Artık çöp konteynerlarının e, içi açılıp da hem gereken sokak hayvanları karıştıramayacak hem de e, vatandaşlar içinden böyle hani e, çöp toplayan şeyler var, vatandaşlar var. Onların da içini karıştırıp işte çöpleri sağa sola saçmasının da önüne geçilmiş olacak. Hem hijyen açısından hem de görüntü kirliliği açısından bunun da önüne geçilmiş olacak. Bir diğer e, yenilik ise su ısıtıcılı araçlar gelecek. Bu ısıtıcılı araçlarla birlikte sokaklarda pis olan yerler yıkanacak. E, sıcak suyla birlikte yıkanmış olacak. Örnek balık pazarının o civarı mesela yerler simsiyah olmuş. Burayı ne kadar su tutarsan tut temizlenmiyor ama sıcak su ve deterjanla artık bu tarz yerler yıkanmış olacak. Ve en önemli bir diğer ayrıntı da personel fazlalığı zaten hali hazırda var. Bununla alakalı sahada görevlendirilecek, denetime sürekli çıkılacak ve ayrıca özel bir şey hattı kurulacak, ihbar hattı. Sokaklarında ve caddelerinde, parklarında bu tarz temizlikle alakalı sıkıntı yaşayan vatandaşlar bu ihbar hattını arayaraktan gereken e, ihtiyacına binaen destek talebinde bulunacaklar. Bununla alakalı da kendilerine hemen geri dönüş yapacak. Atıyorum bir saate kadar işte ekiplerimiz yola çıktı geliyor mesela. Bu şeyde geri dönüşler alınaraktan e, ve son e, ihbardan sonra temizlik yapıldıktan sonra da bilgilendirmesi yapılaraktan vatandaşlara hizmet üretme adına çalışmalar yürütüldüğüne dair içeriden bilgiler almış olduk. İnşallah bu vaatler gerçeğe dönüşür diyorum. Seyhanlı hizmete kavuşur diyorum.